Kahve her tarafta bilinir, içilir ama Elazığ'da bu bambaşka bir zevktir. Elazığ ve civarında yetişen menengiç ağacından toplanan çedeneden özel yöntemlerle yapılır. Birçok hastalığa iyi gelen çedene kahvesi nefis kokusuyla misafirlere ikram edilen önemli bir içecektir. Gelin bunu Murat Ali Toktaş'ın hazırladığı özel haberden izleyelim.
Çedene kahvesi hakkında bilgi verir misin abi?
Çedene kahvesi, önce çedeneden başlayalım. Çedene eskiden Harput'un alt köylerinde, Şuşnaz, eskilerimiz daha iyi bilirler onları. Şuşnaz, Kurtdere, Obuz köylerinde çedene ağacı vardı böyle küçük küçük. Çocukluğumuzda biz onları önce böyle küçük küçük kıtır kıtır yerdik. Kahvesi de onun kurutulup sütle karışımıyla beraber köz ateşinde olacak ama. Köz ateşinde pişirilmesiyle meydana gelen bir kahve çeşidimiz ve bu sadece Harput'a özgü, Elazığ'ımıza özgü bir kahve çeşididir.
Çedene kahvesi Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetişen bir bitkidir. Onu topladıktan sonra kavuruyorsun. Kavurduktan sonra sütle beraber pişiriyorsun. Kendisi yağlı bir bitkidir. Aynı zamanda çedene ağacından Güneydoğu'da Antep fıstığına, Doğu Anadolu'daki illerde ise kiraz ağacına, vişne ağacına aşı yapılır.
Bu içeceği yapmak için kullanılan yemiş, çeşitli kaynaklarda yabani antep fıstığı, çitlenbik, sakız ağacı, çıtlık, menengiç gibi adlandırılsa da aynı kaynaktan gelmektedir. Birçok derde deva olduğu bilinen çedene kahvesinin faydaları saymakla bitmiyor.
Ondan sonra kahvesi normalde taşar.
Lezzeti damakta kalan, binbir derde deva olan çedene kahvesinin hazırlanışı şöyledir.
Çekiyoruz. Biraz daha kaynatıyoruz. Birkaç defa altta karıştırıyoruz.
Bir fincan kahve yapmak için cezveye bir fincan su veya süt, bir çay kaşığı çedene kahvesi, arzu edildiği kadar şeker eklenerek orta ateşte kaynamaya başladıktan sonra birkaç kez karıştırılıp 6-7 dakika daha kaynatılır ve afiyetle içilir.
Altta
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır.
Sağlam.
Hele de bu Elazığ'da çedene kahvesi olursa. Kahvemizi sizler için hazırladık ve sunduk. Afiyet olsun.